Allah razı olsun. İyi. Herkes iyidir valla, çok şükür, hamdolsun yani. Kendi bulunmak.
Sen sayfaların, hayır hayır, sen sadece sayfaların üst bilgisini sağ üst tarafına sayfa numarası ver dedim ya. Onu gerisini şey yapacak. İnternetten
Başkanım, bir bakar mısınız?
Yo yo, ben gidiyorum.
Depremin ilk gününden bu yana bizleri hep arayan, bölgedeki durum hakkında bilgi eden Ayşegül Hanım'ın orada başlatmış olduğu kampanyada ilimize ve bölgedeki depremzedelere göndermiş olduğu malzemeler bugün elimize ulaştı. Ben özellikle Ayşegül Hanım'a canı gönülden teşekkür ediyorum. Hem şahsım hem depremzedeler hem kurumum adına ve orada kendisine hem gönül veren hem destek veren tüm bağışçılara da çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Kendileri her ne kadar farklı coğrafyada ikamet etseler de gönüllerinin burada olduklarını yapmış oldukları yardımlarla sürekli bizi arayarak göstermiş oldular. Ben duyarlılıklarından ve yardımlarından dolayı kendilerine ve destekçilerine çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Onu sen sola çek. Ortalamışsın. Onu sola çek. Daha iyi olur.